Sol.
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 Sol, sağ, sol.
Sol.
Sol. Sol.
Hadi sağlıcakla kalın.
Sol, sağ, sol.
Hep böyle peş peşe takılıp trencilik oynayalım.
Sol. Sol.
Ben lokomotif olurum.
Sol, sağ, sol.
<laughs> Vay be.
Sol.
İyi çocuklardınız ha.
Sol, sağ, sol.
Haydi. Kibrit almadık yanımıza. Lan sigarasız nasıl geçecek bu nöbet ya? Asıl bu askerlik nasıl geçecek? Zamanında yapaydın. Şimdi Liz'le dolaşırdın. Tabii arkadaş olarak.
İyi nöbetler askere.
Eyvallah dayı. Ne iş?
Ne o? Kendi kendine mi konuşuyorsun?
Ne yapayım dayı be? Ya başka nasıl geçecek ki bu nöbet? Dayı, şey var mı, ateş var mı sende?
Ne yapacaksın ateşi?
Ormanı yakacağım müsaade edersen. Hayır hep piknikçiler yakıyor, asker söndürüyor. Bu sefer de tersi olsun. <laughs> Sigara için be dayı.
Olmaz. Nöbette sigara içilmez.
Yapma be amca. Emekli askeriz galiba. Nereden geliyor bu disiplin?
Benim babam İkinci Dünya Harbi zamanında üç sene askerlik yapmıştı.
Üç sene ne ki ya? Ben Irak Savaşı boyunca toplam on yıldır askerim. Hıh yani.
Firar misin yoksa?
Yaptık birkaç yaramazlık.
Olur mu ama ya? Askerlik kutsaldır. Sen bir buçuk sene yapıp dönüyorsun. Ya bütün ömrün nöbette geçen subaylar, astsubaylar ne yapsın?
Ya iyi de onlar akşam olunca evlerine gidiyorlar dayı.
Gidiyorlar.
Tamam dayı, kızma be.
Benim babam jandarmaydı. Üç sene yüzünü görmedik. Ama sen iki saatlik nöbette sigara içmeden duramıyorsun.
Aman be dayı. Yani iyi ki bir ateş istedik ha. Tamam al, içmiyorum. Bıraktım. Oh be, nefes açıldı.
Nöbetini tut. Ondan sonra istersen seni sırtımda taşıyayım asker. Ama sen önce nöbetini düzgün tut. Hadi bakalım, iyi nöbetler.
Hadi selametle. Ya dayı öyle bir damardan girdi ki kendimi vatan haini gibi hissettim. Hı?
Hayrola Hamza?
Şşt, parola!
Benim ya. Ne parolası? Ben Seyfi. Ne o? Kendi kendine ne konuşuyorsun?
Hiç. Takılıyoruz işte öyle. Hayrola yine mi dışarı? Askeriye nöbetçisi değil, apartman kapıcısıyız anasını satayım.
E abicim ne yapayım? Aşk bu. Başka bir şeye benzemiyor.
Ah be babacan. Oğlum yakacağım vallahi askerliğini. Bak ona üzülüyorum ha.
Üzülme. Bir şey olmaz. Benim adım Sinyor Seyfi. Her beladan sirettir. Hadi bakalım iyi nöbetler.
Hadi bakalım. İnşallah. Şşt, Seyfi ateş var mı?
Ulan tüh be. Yine sigara içemeyeceğiz. Ama ben demin bıraktım be. İyi ki de bırakmışım. Oh! Oh! Mis gibi oksijen. İki tane de hidrogen. Oldu sana su. Sular geliyor. Ulan Aztek Kerim haklı ha.
Ya hadi